Japonca derslerimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde işaret zamirlerini göreceğiz. İşaret zamirlerinden önce size Japonca'da hep görmüş olduğunuz wa ve ga edatlarını göstermek istiyorum. Bunların İngilizce'deki am is are gibi yardımcı fiillere benzetebilirsiniz. Bu wa ve ga'nın kısacası kendinden önceki kelimeyi vurguladığını düşünüyorum. Türkçe'de bir karşılığı yok ama örnek vermek gerekirse mesela benim arabam kırmızıdır diyelim. Watashi no kuruma wa akai desu. Watashi no benim. Watashi no kuruma benim arabam. Watashi no kuruma wa benim arabam. Watashi no kuruma wa akai desu. Benim arabam kırmızıdır. Burada dikkat ederseniz wa aslında bir işe yaramıyor gibi gözüküyor. Ama aslında özneyi vurguluyor. Bir nevi virgül görevi görüyor. Aynı İngilizce'deki gibi my car is red. Buradaki is ile aynı görevi görüyor diyebiliriz. Bir de ga var. O da aşağı yukarı aynı amaçla kullanılıyor. Örneğin anata ga suki desu. Seni seviyorum demek. Bu ikisi aynı amaçla kullanılıyor diyebiliriz ama bazen wa bazen ga kullanılıyor. Bu da karışık bir konu. O yüzden maalesef anlatamayacağım. İleride verdiğim örneklerle birlikte zamanla hangisinin nerede kullanıldığını anlayabileceğinizi umuyorum. Wa ve ga'yı ayırt etmek şu anlık çok da önemli değil. Yani ikisini birbiri yerine kullansanız da söyledikleriniz anlaşılır. Bunları öğrendiğimize göre işaret zamirlerine geçelim. İşaret zamirleri bildiğiniz gibi bu, şu, o, bunlar, şunlar ve onlar. Bu, kore, şu, sore, o, are. Bunlar, korera, şunlar, sorera, onlar, arera. Kullanımları da şu şekilde. Kore hem bize hem de karşımızdaki kişiye yakın olan şeyler için. Sore bize uzak, karşımızdaki kişiye yakın olan şeyler için. Are de hem bize hem de karşımızdaki kişiye uzak olan şeyler için kullanılır. Korera, sorera, arera ise bunların çoğul halidir. Şimdi örneklerle birlikte bu zamirleri öğrenelim. Kore wa ichigo desu. Bu bir çilektir. Kore wa daiji desu. Bu önemlidir. Sore wa Serkan no hon desu. Şu Serkan'ın kitabıdır.
なんだそれは。
Sore no namae wa nan desu ka? Şunun ismi ne? Are ga anata no mirai desu. O senin geleceğindir. Korera wa sakana desu. Bunlar balıktır.
これがレクイエムだ。
Örnekleri sadece size gösterdiğim konulardan oluşturmaya çalıştığım için cümleler biraz garip oluyor. Ama idare edin. İleride yeni konuları öğrendikçe düzgün cümleler kuracağız. Bu derste bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Mata ne?